Herkese merhabalar. Şimdi de gümüşle alakalı e, bir değerlendirme yapalım. Geçtiğimiz haftayı ve önümüzdeki hafta oluşabilecek senaryoları biraz konuşalım. Gümüşle alakalı pozisyonlarımız aslında e, öngördüğümüze yakın bir şekilde devam ediyor diyebiliriz. Şimdi şurada bir düşenimiz vardı. Geçen haftaki videomuzda bunu konuşmuştuk. Bu düşeni kırdık ve önemli bir direnç bölgesinde olduğumuzu söylemiştik. E, aslında hedef olarak baktığımızda buradaki hedefimize gümüşün hareket ettiğini ve oradan güzel bir satışla beraber tekrardan yirmi bir Mart günü e, mevsimsel döngü diye belirttiğim günde tam da kesişim noktamız olan düşen trende temas edip buradan tepkisini aldı. Şimdi e, e, kısa vadede baktığımızda, yani günlük tabloda baktığımızda e, buradan destek bulmamız, buraya bir onay hareketi görmemiz, düşeni kırdıktan sonra buraya bir onay alma hareketi görmemiz ve aynı zamanda mevsimsel olarak da e, üstünde kalmamız, yani burayı destek yapmamız önemli bir hareket oldu bence gümüş için. E, belki aşağı doğru çekilmeler bu saatten sonra görür müyüz? E, görebiliriz belki de. E, bu da mümkün. Bu piyasada her şey mümkün ama artık bizim e, buradan onay aldığımızı görebiliyoruz. Ve şu düşen kırmızının içerisine girmediğimiz müddetçe artık gümüşte biz yukarı doğru hareketlerin sürmesini beklememiz daha olası duruyor. Ee, önümüzdeki hafta neyle karşılaşabiliriz? Evet, e, buradaki artık destek bölgemiz çok net. Şu bölge otuz iki altmış altmış iki civarı. Yani şuradaki kanalımızı takip etmemiz gerekecek bizim. Buranın altında destek bölgemiz neresi var? Şurada baktığımız zaman şöyle kısa da bakalım. otuz iki yirmi sekiz, otuz bir, e, şöyle netleştirelim. otuz bir doksan iki, otuz bir elli altı ve son olarak da şöyle baktığımızda otuz bir, seksen, sıfır seksen yedi, yani otuz bir dolar gibi destek bölgelerimiz mevcut. Ama bu bölgelere geldiğimizde kırmızı düşenin tekrardan içine girmiş oluruz. Bu bir, bir tık risk bizim için teşkil edebilir. Aynı zamanda şöyle de bir e, tıpkı gram altında olduğu gibi burada da gümüşte bir e, senaryoyla karşılaşabiliriz. Şöyle baktığımızda şurada bir sıkışma alanı oluşturabilme ihtimali de var gümüşün. E, şöyle tablomuzu bir netleştirdik. Üçgenimiz bu. Buradan gelecek hareketlerle şöyle bir sıkışma içerisine gümüş girebilir. Ve bu sıkışmanın sonlanabileceği, maksimum ilerleyebileceği tarih eğer sıkışma senaryosu gerçekleşirse yirmi üç Nisan iki bin yirmi beş gibi görünüyor. Yani yirmi üç yirmi dört Nisan gibi görünüyor. Bu sıkışma yaşanırsa bu sıkışmanın ardından gelecek bir yukarı yönlü kırılımla biz yukarı hedeflere daha hızlı bir şekilde gitme olasılığına da sahibiz. Bunu da e, Tablomuzda göründüğü için değerlendirmemiz gerekiyor. Dikkate almamız gerekiyor. E, peki buradan biz destek bulduk. Sıkışmaya gitmedik. Hemen e, sıkışmaya gitmememiz için otuz üç kırk ikiden geçen şu kesik çizgilerin tekrardan üstüne atmamız lazım. Aslında şurada biz e, şu e, temastan sonra, onay temasından sonra daha güçlü bir hareket görüp otuz üç kırk ikinin üzerinde kapanışı yapabilseydik gümüşle alakalı çok daha pozitif konuşacaktım. Ama e, bu kapanışı yapamadık. Dolayısıyla e, gümüşle alakalı hala da e, bir düzeltme veya bir akümülasyon, bir sıkışma riski önümüzde duruyor. Bu ne kadar risktir bilemem. Dediğim gibi yani e, gümüşle alakalı benim öyle çok da böyle aşağı gidecek, işte e, piyasası kötüye gidecek, gümüş e, negatif görünüyor diyebileceğim bir tablo henüz gümüşte oluşmuş değil. Dolayısıyla ben yukarı yönlü bakmaya devam edebileceğimizi düşünüyorum gümüş için. E, ne olur anlık sıkışmalar, işte e, hafif yukarı yatay gibi bir hareket net bir şekilde gümüş için mümkün görünüyor. E, bu tabloyu bu şekilde değerlendirebiliriz. E, gümüşteki zaten yukarı yönlü hedeflerimiz de belli. E, İlk hedefimiz bizim artık otuz üç kırk iki, önemli bir direnç bölgesi. Üzerinde şu bölgeden geçen çizgiyi görüyoruz. otuz dört otuz civarından geçiyor şu an itibariyle. Onun üzerinde otuz beş civarından geçen kesik çizgiler. Onun üzerinde şu bölge otuz altı civarından geçen otuz yedi, otuz dokuz diye gidiyor. Yani bizim tablomuzda şu mavi yükselenler kaybedilmediği müddetçe gümüşte herhangi bir problem kısa vadede veya uzun vadede görünmüyor. Dolayısıyla bizim e, negatif konuşabilmemiz için şu bölgeleri kaybetmemiz lazım. Yani otuz birli bölgeyi, şu trendi kaybetmemiz lazım. Onun altında da en negatif senaryoyu konuşabileceksek, eğer gümüş çöküyor, bitiyor diyeceksek şu bölgeyi kaybetmemiz lazım. yirmi yedi buçuk civarından geçen şu bölgeyi. Bu bölgeden, bu bölge çok majör, önemli bir bölge. Buranın kaybı olmadığı sürece bizim herhangi bir şekilde gümüşte negatif konuşma olasılığımız yok. Gümüşteki tablomuz da kısaca bu şekilde ons tarafında. Ee, biraz da grama bakalım. Gram tablosunda neler var? Biraz da onu değerlendirelim. Gramda da bu hafta içerisinde güzel bir hareket oldu çünkü. Ee, şuradaki mavi trendin üzerinde gramda zaten herhangi bir problemimiz yok. Yükselen trend tıpkı gram altın gibi yükselen trendimiz var gümüşte de. Şu şekilde göstereyim uzaktan. Bu trendi koruyoruz şu an. Bu trendde üstüne atmaya çalıştık fakat e, devamı gelmedi. Şuranın üzerinde biz kapanışlar görmediğimiz sürece de zaten gram olarak baktığımızda yukarıya daha çok böyle hızlı hareketler görme olasılığını çok fazla görmüyorum ben. E, burada takip edeceğimiz şey bizim Şu an destek bölgesinin altında kapatmış durumdayız haftayı. Günlük tabloda da aynı şekilde. Şu kesik çizgilerin altında değil de üstünde kapatmayı tercih ederdim. Ee, yukarı yönlü biraz daha iyi gidebilmesi için ama diğer tabloda da, yani dolar tablosunda da gördüğümüze benzer bir durum gümüşün gram tarafı içerisinde de geçerli. Ee, şu bölge maksimum bizim inebileceğimiz seviye olacaktır. otuz sekiz yirmi sekiz. Bu bölgeyi takip edebiliriz. Bu bölgenin üzerinde kaldığımız sürece e, kesik çizgiler direnç. Onun üzerinde de e, şöyle baktığımda kırk iki doksan iki civarından geçen bölge e, kanal direncimiz olarak takip edebiliriz. Bunun üzerine çıkarsak işler değişebilir. O zaman farklı senaryoları konuşabiliriz. Ama şu an için öyle bir tablo gözlemlemiyoruz. E, ama üzerine çıktığımız takdirde de e, gerçekten ilginç bir tabloyla da karşılaşma ihtimalimiz var. Bu da e, bizim için şu an önümüzde duruyor. Gram altında mesela bir üst banda çıktığımızda nasıl hızlı hareket gördüysek, gümüşte de bu bandın üzerinde kapanışlar, tutunma gördüğümüz andan itibaren hızlı bir harekette görme olasılığımız var gram tarafında. Gümüşle alakalı hem gram tarafı hem de dolar tarafı bu şekildeydi. Hafta içerisinde eğer ekstra bir hareket olursa, majör bir değişiklik olursa gene değerlendiririz. Ama kısa vadeli durumlar bu şekilde. İçeriklerim hoşunuza gidiyorsa, faydalı, faydalanıyorsanız beğen, beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Hepinize bol kazançlı, sağlıklı bir hafta diliyorum. Görüşmek üzere.